Merhaba arkadaşlar. Bugün overloading kavramından bahsetmek istiyorum. Şimdi overloading kavramını şu şekilde bir örnekle kavrayabiliriz. Fun my sum diyorum yine. Toplama fonksiyonu oluşturacağız. E, bu fonksiyonumuzun içerisinde sayı bir integer türünde ve sayı iki isimli yine integer türünde bir tane değişkenimiz olsun ve bu değişken integer geri döndürsün. Şimdi biz bu fonksiyonumuzda ne yapalım? Sayı bir ve sayı ikiyi toplayıp geri döndürelim. Evet, bunları yaptık. Şimdi aynı fonksiyondan bir tane daha oluşturalım alt tarafa. Ne olacak? Bize hata verecek. Neden verdi bu hatayı? Fonksiyonların isimleri aynı olduğundan dolayı. Şimdi normal şartlarda aynı isimle fonksiyonlar oluşturamayız. Şu şartlar dışında oluşturamayız. Mesela şunun parametreleri integer'dı ya. Bunun parametresini double yaparsam e, herhangi bir tanesini double yapmam yeterli oldu bakın. E, yani şununla tıpatıp aynı olmaması gerekir buradaki parametrelerin. E, bir tanesi farklı olduğunda bakın hata hemen söndü. Bu sefer şurada hata verdi. Burada verdiği hata double integer toplayınca double bir sayı ortaya çıktığı için double döndürmesi gerek. Integer döndürüyoruz. Bunu buradan düzeltebiliriz. Evet, hata e, şu an durmuş durumda. Ne oldu? Hatta şunu da double yapalım. Karışmasın. Ne olmuş oldu? İki tane toplama fonksiyonu oluşturduk. Hatta bunlar aynı fonksiyonlar. Ayrı ayrı çağırmayacağız bunları çünkü. Bakın burada mysum deyince iki tane gözükebilir burada. Ama içerisinde ben integer de girerim bunun. Veyahut siliyorum. Double da girerim. Şöyle iki nokta iki. Bakın hata vermedi. İşte overloading kavramı tam olarak burada başlıyor. Ee, kullanıcı eğer buraya double sayı girerse double sayıların double türünün kullanıldığı fonksiyon çalışır. Ama buraya integer türü girilirse bakın zaten şurada hemen sarı olarak yandı şu. E, şu da gri. Gri olduğunda bu herhangi bir yerde kullanılmıyor anlamına geliyor. Bakın şimdi şuraya integer'e çekeyim. Bu sefer şu gri olacak, şu sarı olacak. Tabi bu sarı olması temanızın rengine göre değişir. Ee, ama gri olacaktır yani her temada. Bakın bu gri oldu bu sefer. Bu sarı oldu. Niçin? Çünkü buraya integer verdik ve integer parametre alan fonksiyon çalıştı bu durumda. Ee, bunu şu şekilde de yapabiliriz. Sadece türlerin değişik olmasına gerek yok. Yine integer olsun ama üç tane olsun. üç tane parametre alsın. Bunu da yapabiliriz.
Şu şekilde sayı üç diyorum ve bunun türü de integer olsun diyorum. Bakın hata yine sustu. Bu sefer de ne olur? Burada eğer üç tane parametre verirsem ben bu fonksiyon çalışır. Bakın hemen sarıya döndü. Şu da e, sarıydı az önce, griye döndü. Overloading mantığı e, tamamıyla bu. E, bunu stringlerde kullanır mısınız veya diğer türlerde? Ya kullanılabilir. Şöyle de bir örnek verebiliriz oraya. E, my str olsun. Örneği veririz. Ama stringlerde bunun kullanımını e, çok görmezsiniz. Daha çok sayılarda kullanılıyor. İşte double, integer gibi. Orada kullanmaya orada kullanılmaya daha müsait bir yapı. Bu arada e, bu overloading'de fonksiyonların geri değer döndürmesi zorunlu değil. Ben tercihen döndürüyorum. Döndürmesem de sıkıntı olmaz. Ne yapsın burada? Println işte şöyle name'i yazdırsın mesela. Aynısından bir tane daha oluşturalım. Hata verecek. Bu hatayı söndürmek için ne yapabiliriz? Ya burada parametreyi değiştirebiliriz. Ne bileyim, çok mantıklı olmayacak bu örnek için ama bunu yapabiliriz veya şöyle bir şey yapabiliriz. Bir tane daha parametre ekleriz buraya. İşte isim girdi, soy isim girdi, bir de ne bileyim yaş girsin veya iki tane ismi varsa ikinci ismini girsin. Şu şekilde. Yani stringlere de veya diğer türlere de bunu bu şekilde uyarlayabilirsiniz. Daha çok e, şu şekilde integer'da, double'da kullanımını görürsünüz ama. Yani mantıkta bu şekilde. Şöyle println yaptıralım şu toplama fonksiyonlarını ve videoyu yavaş yavaş bitirelim. Mantığını kavradığınızı düşünüyorum. iki ve üç toplansın burada. Println diyelim. My sum. Burada double sayılar verelim. üç nokta beş gibi. Bir tane daha println yapalım. Burada da my sum diyorum. Burada da üç tane parametre verelim. Şimdi şurada ne olacak? Şurada e, ilk kısımda iki tane integer parametre verdiğim için iki tane integer parametre alan fonksiyon, yani şu çalışacak. Burada iki tane double parametre verdiğim için iki tane double parametre alan fonksiyon çalışacak. Nerede o da? O da şurada. Şu fonksiyon çalışacak şurada. Burada da üç tane integer parametre verdiğim için üç tane integer parametresi olan fonksiyon çalışacak. O da şu fonksiyon. Şurada sayı bir artı sayı iki demişiz. Sayı üçü de ekleyelim buraya. Ve çalıştıralım. Evet, şöyle logcat'e geliyorum. Filtrelemeyi yaptık. Bu loading önceki videodan kalan bir şey sanırım. Bakın burada beşi yazdırdı. Şuradan geldi. iki ile üç topladı. altı nokta üç şuradan geldi. on altı da şuradan geldi. Evet, kullanıcının giriş şekline göre buradaki fonksiyonlar çalıştı.
Overloading bu kadar yani mantığı bu. Kavradığınızı düşünüyorum. Artık e, Kotlin'in temellerini, yani O O P'ye kadar, nesne tabanlı programlamaya kadar olan kısmını tamamladık. E, sonraki videodan itibaren nesne tabanlı programlamaya geçiş yapacağız.